Koronavirüs salgını nedeniyle geçen sene yapılamayan geleneksel yağlı pehlivan güreşleri bir sezon aradan sonra Antalya'nın Kumluca ilçesinde yeniden başladı.
İllallah. Alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Teşvik bir boy pehlivanları. Çok acele er meydanına.
Koronavirüs tedbirleri çerçevesinde yapılan güreşlere seyirci alınmıyor. Güreşlere katılacak pehlivanlara güreşler öncesi tek tek koronavirüs testi yapıldı. İki gün sürecek olan güreşler minik boyların güreş tutmasıyla başladı.
Malumunuz ülkemizi ve dünyayı saran Covid on dokuz pandemi nedeniyle sosyal mesafemize lütfen dikkat edelim. Hayırlı akşamlar. Bir yıl.
Yaklaşık bin üç yüz pehlivanın katılacağı güreşler hakkında konuşan Güreş Tertip Komitesi Başkanı ve Kumluca Belediye Başkanı Mustafa Köleoğlu, Kumluca Yağlı Güreşleri'nin şu anda açılışını yaptık. Birazdan burada dualar yapacağız.
Kumluca iki bin yirmi bir tarihindeki Kumluca Yağlı Güreşleri şu anda e, açılışını yaptık. Birazdan da buradan dualarımızı yapacağız.
İki boyu pehlivanları çok acele er meydandaki yerlerinizi alınız.
Evet, e, başlamış bulunuyor, resmen başlamış duruyor. yirmi iki yirmi üç Mayıs'ında e, tarihinde e, Kumluca Yağlı Güreşleri, Türkiye'nin dört büyük güreşinden bir tanesi olan yağlı güreşlerimizi e, inşallah kazasız belasız tamamlayacağız.